Rifat Serdaroğlu, Korku perdesi yırtılmış. Biz iki bin yedi yılında doğruları yazmaya, konuşmaya başladığımız zaman insanlar bize korkudan selam vermekten çekiniyordu. Bazı dostlar, Serdaroğlu sen de kimseyi beğenmiyorsun, bırak işte, bak istikrar var, para kazanıyoruz türünde dokundurmalarda bulunuyordu. Türkiye'yi kongrelerimiz nedeniyle dolaşıyoruz. A K P'nin bilerek yarattığı korku perdesi yırtılmaya başlamış, artık insanlar alçak sesle de olsa konuşuyor. İki gündür Kurtuluş Savaşı'mızın kahraman şehirlerinden Gaziantep şehrindeyiz. Gazeteciler Odası, Ticaret Odası, Sanayi Odası, Kanal beş Televizyonu, Gaziantep Barosu yetkilileriyle çok yararlı görüşmeler yaptık. Doğru Parti İl Kongresi sebebiyle yüzlerce siyaset arkadaşlarımızla kucaklaştık, dertleştik. Gaziantep şehri benim her zaman imrendiğim illerimizden biridir. Aldığından fazlasını ülkesine veren şehirlerimizdendir. Sanayi yatırımlarında dört yüz bin civarında insanımıza iş verir. Gaziantep'lilerin A K P'ye çuvalla oy vermesine rağmen A K P Gaziantep'i ekonomik sıkıntıya sokmuş, bununla da yetinmeyip yaklaşık bir milyon Suriyeliyi de Gaziantep'lilerin sırtına yüklemiş. Gaziantep'linin ağzından ateş çıkıyor. Biz üretiyoruz, ihracat yapıyoruz, döviz getiriyoruz, ekonomiden anlamayan yöneticiler har vurup harman savuruyor. Biz bunlardan usandık diyorlar. Akşam arkadaşlarımdan yorgunum gerekçesiyle izin aldım. Kimseye görünmeden dolaştım, dükkanlara girdim ve konuşabildiğim kadarıyla insanlarla konuştum. Gaziantep'li A K P'yi defterden silmiş. Daha da oy vermeyeceğiz diye yüksek sesle söylüyorlar. Muhalefete ve Millet İttifakı'na nasıl baktıklarını sordum. Biri aynen şöyle dedi. Ağam, bunlar yüzme bilmeden denize giren dört kişi gibiler. Birbirlerini kurtarırken boğar bunlar. Bunlar mı bizi kurtaracak? Yahu ülke yanıyor, insanlar aç, daha demin televizyonda gördüm, C H P, İyi Parti kreş açıyorlar. Hey yavrum hey. Başka yerde aynı muhabbet. Bir küçük esnaf şunu söyledi. Bak kardeşim, biz A K P'ye namuslu adamlardır diye oy verdik. Ama anladık ki bunların ilahı iblismiş. Soydular bizi. Bizi sağma inek gibi sağdılar. Bir de çıkmış bizi tehdit ediyor. Sen kimsin ki kendi milletini tehdit ediyorsun? Utanma kalmamış bunlarda kardeşim. Otele doğru yürürken Nesimi Usta'nın bir türküsü insanın ta ciğerine işliyordu. İblisin talim ettiği yola minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Yazıyı bağlarken Erdoğan'a seslenelim. Ey Erdoğan, gel sen de benim gibi yap. Çık o saraydan, sen delikanlı adamsın ya. Korumasız tek başına yürü. Özgürlüğün tadına var. Sarayda mı doğdun be arkadaş? Ne çabuk unuttun. Buharda ısıttığın simitleri satıp nafakanı çıkardığın o güzel günleri. İnsanların içine bir kez gir de sonra saraya girebilirsen gir. Otele yaklaştığım an bir türkü mırıldandığımı fark ettim. Gitti gidiyor döner mi bilmem. Dolar acısı diner mi bilmem. on beş Temmuz'u gördüm.
Erdoğan sokaklara döküleceklermiş. Ya siz on beş Temmuz'u görmediniz mi? Cumhur İttifakı sizi gideceğiniz yere kadar kovalayacaktır diye esti gürledi. İnanır mısınız, o kadar korktum ki artık alışveriş için bile sokağa çıkamıyorum. Ya pantolonunu tek başına giyemeyen makyajlı kozmetik delikanlıyla halıda yürürken bile yere kapaklanan, tek başına merdiven çıkamayan titrek püskevitçi görür de beni kovalarlar mı diye ürperiyorum. Sonra makyajlı delikanlının sorusu cevapsız kalmasın diye yanıt vermeye karar verdim. Evet Sayın Cumhur İttifakı, ben on beş Temmuz'u gördüm. Neler mi gördüm? Anlatayım. Demokratik bir ülkede olmaması gereken bir darbe girişimini MİT Müsteşarından, Genelkurmay Başkanı'ndan, Emniyet Genel Müdürü'nden değil de eniştesinden öğrenen Cumhurbaşkanı gördüm. Devlet müteahhitlerinden alınacak avantaları son kuruşuna kadar bilen fakat darbe girişimi olacağını bilemeyen ve tünellerde saatlerce saklanan başbakan gördüm. Boğaz Köprüsü'nde konuşlanmış keskin nişancıları gördüm. Erol Olçok ve oğlu Abdullah Recep Olçok'un keskin nişancılar tarafından öldürüldüğünü söyleyen gözü yaşlı anneyi gördüm. Boğaz Köprüsü'nde aynen Menemen'de Asteğmen Kubilay'ın kafasını kör bıçakla kesen Derviş Mehmet benzeri Suriyeli katillerin silahsız askeri öğrencilerimizin kafalarını canlı canlı kestiklerini gördüm. Bir gecede sadece isimlerini dahi yazmak mümkün olmayan yüz binden fazla insanın meslekten atılıp işinden aşından edildiklerini gördüm. Öldürülen iki yüz elli bir zavallının bir tekinin bile hangi silahla öldürüldüğünü belirleyecek balistik muayenelerin yaptırılmadığını gördüm. Daha darbenin enişte tarafından duyurulmasından saatler önce A K P'li belediyelerin kum yüklü kamyonlarla askeri birliklerin önünü kapattıklarını gördüm. Darbeyi duymayan, görmeyen, bilmeyen, yaverleri tarafından yere yatırılıp boğazına basılan Genelkurmay Başkanı'nın yükseltildiğini gördüm. Darbe gecesi düğünde zeybek oynayan çakma paşaları gördüm. Tüfeğinde mermi olmayan askeri öğrencilerin darbeci diye yedişer defa ömür boyu hapis cezası aldıklarını ama gerçek FETÖ'cülerin makam koltuklarında hala oturduklarını gördüm. İnsanların bombalı eylemlerle cesetlerinin parçalanarak öldüklerini gördüm. Tek yüzükten milyarlarca dolar servete sahip olan Hırsızlar İmparatorunu gördüm. Türk devletinin limanlarını ihalesiz, kanunsuz Araplara verildiğini gördüm. Türk milletini gidecekleri yere kadar süpüreceklerini söyleyen Cumhur İttifakı, sizler Türk devletinin soyulduğunu görmediniz mi? Sizler Türk adalarının işgal edildiğini görmediniz mi? Sizler Türkiye'nin kara para aklama, teröre destek veren ülke, uyuşturucu merkezi yapıldığını görmediniz mi?
Merkez Bankası'nın soyulduğunu, bankanın dibinin delindiğini görmediniz mi? Sizler Reza Zarrab, Sezgin Baran Korkmaz, Yasin El-Kadı, BAE Emirliği'nin ve saray pezevenklerinin kimlerin dostu olduklarını görmediniz mi? Sizler tarikat yurtlarında tecavüz edilen çocukların feryatlarını duymadınız mı? Hadi bunları duymadınız. Sizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı duymadınız mı? Dünyanın en büyük ordularını yenen Türk milletinin direnme gücünü, azmini duymadınız mı? Duyamazsınız. Çünkü siz Türk milletinin milli andını yasakladınız. Ne mutlu Türk'üm diyene yazılarını görüntü kirliliği yapıyor diye kaldırttınız. Sizlerin sadece gözleriniz değil, vicdanınız ve ahlakınız da kör olmuş. Sizler A K P'ye ve M H P'ye oy veren insanlarımızı köleniz mi zannediyorsunuz? Sokağa çık emrini verdiğinizde sizin iktidarınızdan yemlenen siyasal İslamcılar, Sadatçılar, Suriyeli katiller belki sokağa çıkabilirler. Başka kimse Erdoğan ve Bahçeli'yi savunmak için sokağa çıkmayacak. Ayrıca sizler Türk ordusunu, Türk polisini kendiniz gibi hain mi sanıyorsunuz? Türk milletinden bir insanımızın burnu bile kanamadan sizi durdurmaya sadece emekli ordu mensupları, emekli emniyet mensupları ve kuvvacılar yeter de artar bile. Sayın Cumhur İttifakı'nın liderleri, siz ikiniz de cesur yürekli kişilersiniz değil mi? İşte size kendinizi ispat etmek için bir fırsat. Korumalar, yürümeniz için kolunuza girenler olmadan sarayın önünde yola çıkınız ve ikiniz beş yüz metre yürüyün. Eğer ikiniz kol kola olarak düşmeden beş yüz metre yürüyebilirseniz Kılıçdaroğlu ve Akşener'i ben kovalayacağım. Ama unutmayın, yolun sonunda sizi bekliyor olacağım. Çok bekletmeyin emi. Rifat Serdaroğlu.